Vay arkadaş filme bak ya. Ulan bu sefer de Songül hedef tahtasında ya. E Sema ölmemiş. Arkadaş girişe bak, gelişmeye bak.
Ben sana sonucu da söyleyeyim mi?
He.
Otuzar yıl yeriz.
Usta, ben sana tek bir şey söyleyeyim. Ben hapse girmem.
Niye lan?
Saçma. Çünkü hapse girmek bana saçma geliyor.
Aga, onun bunun kafasına sıkıp Venedik tatili mi kazanacağını zannediyorsun? Katiliz la biz, gireceğiz hapse.
<laughs> Ulan sen ne kadar oportunist çıktın lan. Vallahi girdiğin kabın şeklini alıyorsun yani, bravo.
O port ne? Kötü bir şey demedin değil mi lan?
Oportunist dedim. Oportunist. Oportunist.
Alo?
Taş kafa, Zülfikar yanındaysa sakın çaktırma.
Ha, Numan abi ne haber? Aramıyordun ne zamandır?
Seninle bir konuşabilir miyiz?
E, tabii, ne hakkında?
Antik Yunan tiyatrosu.
Ne?
Ya ne olacak? Tabii ki Zülfikar hakkında.
Ha, tabii ben anlamıştım zaten onu.
Yarın sabahtan buluşabilir miyiz?
Ee, olur, tamam. Sen haber ver o zaman.
Anlaştık.
Oldu. Hadi iyi akşamlar.
Kimmiş lan?
Bankadan aradılar ya. Yok kredi verelim, işte taksit yapalım falan filan.
Numan abi dedin ya la.
Adamın adı Numan. Bankacı. Numanlar bankada çalışamaz diye bir kanun mu var?
Doğru. Yok.
Selam taş kafa.
Hı, Çiğdem Hanım hoş geldiniz. Buyurun. Oğlum çay getir bize bir tane daha. Simit alır mısınız?
Teşekkür ederim.
Ama bu taş fırın simidi. Öyle sizin bildiğiniz tırışka simitlerden değildir ha.
<clears throat> Ben seninle bir şey için konuşmak istedim.
Oğlum acele et, çay getir.
Zülfikar benimle konuşmuyor. Bilmediğim bir şey var gibi geliyor. Doğru mu düşünüyorum?
Şimdi bakın Çiğdem Hanım. Ben Zülfikar'ın yaşam koçu değilim. Yaptıklarını bana sormuyor. E, psikiyatristi hiç değilim. İş dünyasını bilemem. E, aşk doktoru da değilim.
Ama bir şey var eminim. Böyle birdenbire doksan derece dönmez insan.
Yalnız o yüz seksen.
Neyse konumuz o değil. Bu adam bir şey saklıyor. Ben de bilmek istiyorum.
Ben Zülfikar'ı seviyorum. Belki de ben onun hoşuna gitmeyeceği bir şey yapmışımdır, ne bileyim.
Bak Çiğdem Hanım, şimdi sana bir şey söyleyeceğim, önemli. Ama benden duymuş olma.
Lütfen söz aramızda kalacak.
Zülfikar geçen hani hastaydı, annesine gitmişti ya. Yalandı o.
Fark etmiştim onu.
Babanız Çiğdem Hanım. Birkaç adamıyla Zülfikar'ı kaldırdı, bir depoya götürdü. İşte Çiğdem'den uzak duracaksın falan demişler. Vermişler sopayı. Bizimki iptal tabii.
Ciddi olamazsın.
Yani korktuğundan değil ha. Sırf arada siz kalmayın diye öyle bir ayrılık ayağı çekti. Yoksa affedersin o da hala it gibi aşık size.
İnanamıyorum. Babam bunu nasıl yapar?
Yaptı vallahi.
Ne haber aga?
İyi diyelim, iyi olsun dedem.
Hayırdır? Neyin var? Karadeniz'de gemilerin mi battı?
Ayrılığa alışmaya çalışıyorum.
Ne yapacaksın aga? Hayat. Bu alemde tek ayrılan siz değilsiniz.
Öyle. Dünya üzerinde her gün üç yüz on yedi bin çift ayrılıyormuş. Bu da minimum üç yüz on yedi bin, maksimum altı yüz otuz dört bin kırık kalp demek. Yüzlerce litre gözyaşı. Yani küresel ölçekten baktığımızda biz de üç yüz on yedi binde biriz dedem.
Ateş düştüğü yeri yakar aga. Yemişim küresel ölçeği.
Aynen. Ulan bulması zor, sevmesi zor, kavuşması zor, ayrılması daha da zor. Lan ne zor işmiş bu ya.
Ee, ne demiş Karacaoğlan? Üç derdim var birbirinden seçilmez. Bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm.
Doğru demiş dedem, doğru demiş. Of. Neyse, şu soruşturma işleri falan hallolsun da her şey yoluna girer inşallah.
Girecek inşallah, girecek. Neyse, bizim zaten başka işlerimiz var.
Ne işimiz var lan?
Alo. Erhan neredesin? Ya neyse geçti gitti, önemli değil. Bana bak, seninle acil görüşmem lazım. Neredeysen söyle. Geleyim bir saate alayım seni. Tamam. Hadi eyvallah. Kalk gidelim dedem. Hadi.
Hayırdır kızım bu saatte? Set yok mu bugün?
Kızım iyi misin? Nasıl yaparsın bunu ya?
Neyi nasıl yapmışım?
Zülfikar'ı dövdürmüşsün.
Ha. Mesele bu yani. Evet yaptım. Ne olmuş?
Pişman da değilsin yani.
Çiğdem, o adam mafya. O adam katil. Öyle bir herifin senin yanında yeri yok.
Buna sen mi karar vereceksin baba ya?
Evet, ben karar vereceğim. Ben seni mafyaların kapatması olasın diye büyütüp yetiştirmedim.
Bana niye gelmedin? Bana niye söylemedin?
Gerek duymadım.
Demek bu yüzden ayrıldı benden. Gidip her şeyi anlatacağım ona. Sonra da özür dileyeceğim.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Ya bir sakin olun. Gideceğim işte.
Sana gitmiyorsun dedim.
Baba, bırak kolumu. Gideceğim işte. O adam mafya, evet. Ama o kimseyi böyle adamlarıyla falan kaldırmaz. Neyse erkek gibi yapar. Şimdi beni içindeki canavarla tanıştırdığı için gidip Zülfikar'a teşekkür edeceğim baba.
O herifle bir daha görüşürsen daha beterini yaparım ona.
Kızım dur!
Aga hoş geldin. Gel hele.
Ne oldu, hayırdır?
Ya sen gel.
Baba nerede?
Sadrettin'le adliyeye gittiler.
Çiğdem.
Her şeyi biliyorum.
Ne?
Babamın ne yaptığını, neden benden ayrıldığını. Benim için yaptın. Üzülmeyeyim diye. Bir daha o eve gitmem.
Bir daha eve gitmeyeceğim derken?
Bilmiyorum işte. Bir ev tutalım. Bir şey yapalım. Ben otelde kalayım. Ne bileyim.
Saçmalama gülüm. Ne oteli, olur mu öyle şey? Bakarız bir çaresine, merak etme. Çiğdem. Kim söyledi?
Kendi söyledi.
Tamam. Sen üzülme. Her şeyi hallederiz.
Bizi rahat bırakmayacak.